Sule Kitchen's YouTube kanalımdan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Kurban Bayramı'nın vazgeçilmezi saç kavurma yapacağız. Lezzeti kuyruk yağında efsane bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hemen malzemelerime geçiyorum. Yarım kilogram kuşbaşı dana etim var. 3 orta boy doğranmış domatesim var. Kırmızı ve yeşil biberim var. 2 orta boy. Pul biber, karabiber ve tuzum var. Şöyle kuyruk yağımı saç tavama aldım. Güzel bir şekilde eritiyorum. Kuyruk yağı sevmeyenler tereyağı da kullanabilirler. Fakat lezzeti kuyruk yağında. Gördüğünüz gibi eridi kuyruk yağı. Üzerine etlerimi bırakıyorum. Küp küp doğranmış etlerim. Dilerseniz kuyruk yağını eridikten sonra alabilirsiniz. Kalan katı kısmı sevmeyenler için söylüyorum. Güzel bir şekilde etim suyunu bırakana kadar kavuruyorum. Şu şekilde alacalı bir kıvamda kavruldu. Yavaş yavaş suyunu da bırakıyor. Evet, etlerim güzel bir şekilde kavrulduktan sonra biberlerimi ekliyorum. Üzerine yaklaşık bir çay bardağı zeytinyağımı ilave ediyorum. Suyunu çekti yanmaması için. Evet, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Üzerine bir diş sarımsak ekliyorum. Güzel bir şekilde kavuruyorum. Ve son olarak küp küp doğradığım domateslerimi ilave ediyorum. Suyunu güzel bir şekilde bırakması lazım domatesimizin. Son olarak baharatlarımı tuz, biber ve karabiberden oluşan birer çay kaşığı olacak şekilde, yine siz damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Evet, domatesim de suyunu bıraktı. Gördüğünüz gibi harika oldu. Sulu sulu enfes gözüküyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kanalıma destek amaçlı yorum yapıp bildirimleri açmayı unutmayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.